Yepyeni bir kariyer bölümünden hepinize merhabalar. Bugün Chelsea ile önce Şampiyonlar Ligi'nde Salzburg maçımız var. Ben bu maça bir üçlü savunma dizilişiyle çıkmak istiyorum. Bakalım takım üçlüyle ne yapacak? Simüle ettiğimizde sonuç 2-0 tertemiz. Bu da ne demek? Milan 9'du. Zagreb 6'ydı. Milan eğer Zagreb'e karşı bir puan kaybı yaşadıysa gruplardan lider çıkmamız net garanti oldu. Güzel oldu. Şimdi Premier Lig'de Fulham maçı var. Ardından da Tottenham deplasmanına gideceğiz. Ne yapalım? Fulham maçına da Fulham'a da üçlü çıkacağım. Bir şey yapacağım. Ama bu sefer 3 defans 2 dediğim taktikte yani takım farklılığı istiyorum. Fenerbahçe kariyerini de izleyenler bilir. Böyle çoğu maçta taktiği değiştirdiğim olmuştu. Bu sefer de Lautaro ile Broja'yı çift forvet deneyeceğim. Bakalım bu nasıl etkileyecek. Fulham'a karşı iç sahada Allah kahretmesin 1-1. İstediğim olmadı ya. Yani her oyuncunun takımda form bulmasını istiyorum. Ama gerçi şu anda maç eşitliği var. United yense 34. Bir tek United bir puan önümüze geçebilir. Onun dışında lideriz. Tabii bakalım United'ın ne yapacağı önemli. Ama Tottenham maçı çok büyük önem kazandı. Fulham'a karşı gelen beraberlik sonrası. Evet, 34 United, 33 Tottenham, 33 Chelsea. Deplasmandayız. Tottenham deplasmanı. Zor bir deplasman. Yani elimizden geleni yapacağız. Londra derbisi. Yani benim bu sene en büyük hedefim Londra derbilerinde fulllemek. Yani Tottenham ve Arsenal'i yenmek. Bakalım tutacak mı bu hedef? 4-2-3-1 klasik kadro. Haydi bakalım. Karşıda bir beşli defans var. Bakalım bu beşliye karşı ne yapacağız? Yani iki maç üçlü oynattım. Onun da sebebi biraz şuydu, hani Tottenham'a karşı üçlüyü kopyalayabilirim eğer çok tıkanırsak. O zaman takımın nasıl olacağını görmek için de Ben öyle Jesus gibi normal dörtlü çıkıp her maça sonra gidip en kritik maçta gidip üçlüye geçmektense üçlü oynayan rakibe karşı olan maçlarda üçlü deneyip maç içinde üçlüyü deneyebilir miyiz, deneyemez miyiz onu gördüm. Havertz, hadi abi şu pasları da bitirelim. Ve Londra derbisi, yağmurlu bir hava. Heung-min Son görüntülerde ve şimdi de Tottenham Hotspur Stadyumunda maça biz başladık. Enzo, Koulibaly, Chilwell, Leao olmadı. Bissouma, Højbjerg. Şimdi Son vurdu Oblak. Heung-min Son hızlı başladı Tottenham. Tottenham bayağı bir hızlı başladı. Kulusevski kullanıyor korneri. Raheem Sterling, Chilwell orada iki oyuncumuz da yerde kaldı. Chilwell çalımı attı. Pasını verdi Rafael Leao. Rafael Leao'dan Havertz. Havertz'ten şimdi Enzo. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez'den Leao'ya geçmedi. Ama Enzo aldı. Olmadı. Kulusevski. Kulusevski, Romero, şimdi Havertz. Havertz'ten Chilwell. Chilwell'den Enzo. Enzo'dan Martinez, Lautaro Martinez alır almaz bir vuruş denedi Lloris. Hugo Lloris. Kalidou Koulibaly aldı. Şimdi Enzo Fernandez, Enzo Fernandez, ah. Jimenez. Militao, Enzo Fernandez. Enzo Fernandez'den Havertz. Havertz Lautaro'ya geçmedi. Evet, 16 maçta sadece 7 gol yemişiz. Yani maç başına 0.50'den düşük. Højbjerg çok iyisiniz. Enzo Fernandez. Enzo'dan Lautaro Martinez. Enzo Fernandez'i görürsün. Enzo vur. Lloris. Hugo Lloris. Kai Havertz. Rafael Leao'dan önce savunma. Bu arada Raheem Sterling'in bir sakatlığı gözüküyor. Koulibaly. Koulibaly kendi gitti. Koulibaly vurdu savunma. Kalidou Koulibaly faul. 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 Net bir faul var. Net. Ya Sterling'in sakatlığı var. Devre arasına kadar kalsın oyunda. Havertz'i sağ açığa çekip Mason Mount alırım 10 numaraya. Lautaro olmadı. Højbjerg. Bissouma.
Şimdi tamam, Rafael Leao, Chilwell, Enzo'ya geçmedi. Kai Havertz, Enzo Fernandez, Hugo Lloris, Sterling, Lautaro Havertz, Kai Havertz, Hugo Lloris, Kai Havertz dışarıda. Havertz'in vuruşu, top dışarıda. Abi yani golü bulduğumuz zaman 2'yi 3'ü atabiliriz şu anda. Tottenham'dan daha üstün oynuyoruz. Højbjerg, Rafael Leao olmadı. Rafael Leao, Leao, Lautaro Martinez, Leao'nun önüne bıraktı. Rafael Leao vurdu. Hugo Lloris. Hugo Lloris. N'Golo Kante. Son. Son. Hocam devam. Havertz. Lautaro Havertz. Lautaro dışarıda. Lautaro Martinez'in vuruşu dışarıda. Hugo Lloris. Kai Havertz. Havertz. Şimdi Jimenez. Jimenez. Kulusevski. Kulusevski'den Danjuma. Danjuma, Romeo, Pedro Porro'dan önce Chilwell. Koulibaly, Enzo Fernandez. Enzo Fernandez'in pası. Leao offside'da değil. Rafael Leao gidiyor. Jimenez'i geçti. Leao içeri girdi. Pasını çıkardı. Havertz. Havertz vurdu Lloris. Sterling geriye çıkardı. Enzo Kante. Olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. İstiyoruz o golü ama o gol bir türlü gelmiyor. Şimdi Romero Højbjerg ve ilk devre bitti. 0-0'lık bir ilk devre sonucu var şu anda. Sterling'in bir sakatlığı var. Onu hiç riske etmeyeceğim. Mason Mount'u alacağım. Sonra Havertz'i de sağ kanat yapacağım. Hani solak bir oyuncuyu orada oynatmak daha mantıklı gibi. Bakalım Havertz ve Mount ikilisi nasıl bir uyumda olacak? Mason Mount oyuna girdi. Nasıl değiştirecek maçı? Sterling'in eğer sakatlığı uzun sürerse kötü. Yani ya Havertz'i sağ açık yapacağız ya da Madueke ile oynayacağız. Mount, Enzo Fernandez, Lautaro Martinez ortaladı, savunma. Lautaro'nun ortasını hemen kestiler. Şimdi korner. Rafael Leao'ya vurdurmadılar. Enzo şimdi Koulibaly, Koulibaly vurdu, gol. Kalidou Koulibaly golünü atıyor. 1-0 öndeyiz. Hiç beklemiyordum. Üstüne ters ayakla vurdu galiba. Yani o kadar hücum ettik. O kadar oyuncuyla pozisyonlara girdik. Gol. Koulibaly. Kante. Lautaro. Lautaro Martinez. Şimdi Mason Mount iki stoperin arkasına kaçtı. Mason Mount. Mason Mount. 2 oldu. Gol Mason Mount. Mason Mount'un golü 2. Kante. Şimdi Mount. Mount. Mason Mount. Mason Mount orta. Havertz'in kafası direkte patladı. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Tottenham şokta. Tottenham şokta. 3 oldu bir anda. 51-56 arası tamı tamına 3 gol. 5 dakikada 3 gol attık. Lautaro Martinez. İşte ben dedim, bir gol gelirse devamı da gelir. Bizim en büyük eksiğimiz bu takımda hücumda golü erken bulamıyoruz. Lautaro şimdi kötü bir pas, düşündüğüm gelmedi. Mason Mount, Hugo Lloris. Mason Mount, Hugo Lloris. Bissouma'dan önce Bissouma orada yerde. Bissouma. Şimdi Danjuma. Danjuma. Danjuma gidiyor. Vuruşu yani Oblak'ta kaldı. Kante. Reece James. Son'un müdahalesi var. Top dışarıda. Reece James'den Kante. Kante'den Reece James. Wayne Son ve touch. Reece'den Kai Havertz. Mason'dan Enzo. Lautaro. Lautaro. Lautaro bunu da atıyor. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez 4-0. Lautaro Martinez ikinci golü. Burada çok güzel vuruyor Lautaro. 4-0, dakika 69. Tottenham bir anda fark yedi.
Ama durmak yok. Durmak yok. Lautaro savunmanın arkasında. Lautaro Martinez, Hugo Lloris. Hugo Lloris. Şimdi korner. Kafa geldi Leo Lloris. Savunma uzaklaştırdı. Evet, bizde Lautaro'nun 5 şutu var. Onlarda Danjuma bir şut çekebilmiş. Hiç pozisyon vermedik neredeyse Tottenham'a. Yani Tottenham'ın bu sezon oynadığı en kötü maç olabilir. Heung-min Son, Højbjerg, Reece James alamadı. Ivan Perisic. Şimdi Son, Koulibaly, Enzo, Reece, Kai Havertz, Havertz, Havertz gidiyor. Havertz'in pası Mason Mount. Son, Højbjerg. Yani bu sene büyük takımlar karşı anormal bir top oynuyoruz. Ona da değinmemiz lazım. Tek puan kaybımız büyük takımlara karşı Manchester United'la Stamford Bridge'de berabere kaldığımız maç olması lazım. Onun dışındaki maçlarda da Havertz bu arada orta, Leao 5. Tottenham 5-0 oldu. İnanamıyorum neye uğradığını Tottenham. Buradan sonra geçeceğim. Ben bu sene bunu ikinci kere yapıyorum. Hemen sonucu geçmeyi 5-0 50. Dakika ve 68. dakika arası 18 dakikada 4 gol attık. Manchester United'da berabere kalmış. Çok iyi. Yani şu büyük maçlarda oynadığımız topun yarısını Premier Lig'de simüle maçlarında oynasak şimdi açık ara şampiyonduk. Aston Villa maçını hemen simüle edeceğim. Sterling'in bir sakatlığı var. Ona da bakacağız. 3-1 yeniyoruz. Tertemiz. Tertemiz. Aston Villa galibiyeti. Sterling'e bakalım. Ben aslında her maçı özet oynayacaktım da biraz seriyi de ilerlettirmek istiyorum. Raheem Sterling 5 gün. Tamam. Bir şey olmaz. Şimdi kupada Bradford City ile oynuyoruz. Doğru hatırlıyorum değil mi? Aynen Bradford. O maçı da bir önemli anlarda oynayacağım o maçı bu ama Madueke yerine Sterling'i ilk 11'de başlatmak istiyorum bu maçta. Aubameyang değil. Şuradan Sterling'i alalım. Çünkü sakatlıktan döndü, hemen bir maç oynasın. Döner dönmez. Onun dışında da kadromuz böyle olacak. Bakalım Bradford City karşısında kendi evimizde bizi nasıl bir maç bekliyor kupada. Ardından Brentford var. Sonra Manchester'la Old Trafford'da bu sefer. Manchester United deplasmanı önemli.
Yani Manchester United'da da farklı yenersek zorluğu cidden arttıracağım. Yani çok ilginç bir şey var. Bu top altılara gelince bayağı iyi oynuyoruz. Ama mesela Şampiyonlar Ligi'ndeki Milan maçı en büyük örneği. Hani zorlandığımız maçlar da olabiliyor. O yüzden mesela zorluğu arttırma konusunda bir kararsızım. Aynısı şeyde de oldu. Fenerbahçe'de de oldu. Zorluğu bir arttırdım. 2 ay takım maç kazanamadı. Allah'tan hani sene başında o kadar çok maç kazanmıştık ki onların şeyini yedik. Onların artısı vardı. Raheem Sterling şimdi burada orta fırsatı. Sterling çok kötü bir orta. Zakaria vuramadı. Şimdi bir Chelsea hücumu daha. Kupa da önemli bizim için. Zakaria. Zakaria şimdi Sterling. Sterling. Raheem Sterling. Zakaria. Zakaria dışarıda. Penaltı kazandık. Mason Mount vuracak penaltıyı. Mason. Şu anda hiçbir şey deneyemem. Dakika 20 olabilir ama skor 0-0. Mason Mount ters köşe 1-0. Şimdi de Felix tek başına koşuyor bakalım. Bradford'lu Stubbs Felix'i engelleyebilecek mi? Felix aldı. Felix gidiyor. Joao Felix. Felix kaleci açtı. Felix'in açması kaleci. Felix dönen top ve gol. Tertemiz bir gol. Gene Felix. Felix'e doğru toplar atıyoruz hep. Bakalım Joao Felix bu sefer ne yapacak? Felix. Felix kaleci. Dönen top. Gene kaleci. Felix döndü, vurdu, gol. Joao Felix. Evet, dakika 39 Bradford City. Tek başına koşuyor Conway. 14 numaralı oyuncu Conway. Conway Gusto yerine müdahale. Şimdi Cook'la geliyorlar. Bu sefer Badiashile hemen önünde, bakalım Badiashile top alabilecek mi? Cook. Cook Conway ile oynadı. Conway. Conway Oblak. Pardon, Hradecky. Şimdi bir köşe vuruşu kazandık. Dakika 88. Yani turu atlamamız garanti. Mason. Savunma. Ve buradan maç biter. 3-0 tertemiz Karabağ'da turu geçiyoruz. Kupalar da önemli bizim için. Bunları da eklemek istiyorum kazanacağımız kupalara. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.